Şükret.
Tavır çevirebiliriz.
Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Sage drop atsana. Eyvallah.
Kim benden vandal ister?
Ismarlayan var mı? Dolduruyorum.
Şeref atsın biri bana ya.
Yok ya Fade yarrağımı alır ya.
Sağ ol.
Vandal isteyen var mı? Galiba herkes.
Ya ananı sikeyim ben birader. Sende ne çene varmış ya. Senin sesini soluğunu sikeyim birader.
Savaşmak gerekirse seçerim.
Babam pişman olmuştur ananı siktiğine ya.
Dolduruyorum.
Uf yarrağımı alsana ya.
Av başladı.
Git karılara yalat yarrağını ananı.
Oğlum sen kar değil misin?
Ne görecekler?
Oğlum sen obezsin obez.
Neredesin?
Abi adamın küfürleri de çok iyi ya.
Ta.
Eğilmeye devam mı Fade'im? Aşkım eğilmeye devam mı?
Ananı eğiltiyorum. Saksoya yatıyor.
O senin yaşlı pipin kalkıyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Salağın ol ses de kasamıyor. Amına kodum salağı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Amına kodumun çocuğu. O çeneni kapatmazsa kasamam tabii. Anasını bacısını siktimin evladı. Karını ırzını sikeyim senin. Sülaleni sikeyim. O bacını götür. O bacın var ya o bacın. O bacını getir. Ananı da getir. Ananı da üst üste koyup sikeyim. Orospu çocuğu. Döl israfı. Döl israfı. Senin ananı karını kızını sikeyim ben. Doğmamış kızını sikeyim. Doğmamış bebeğini sikeyim. Bebeğini yatağında sikeyim senin. Orospu çocuğu. Ananı yastığımla boyayım. Ananı yastığımla boyayım. Ananı ananı. Ananın amına tek tek tütün sokayım amına koyayım. İçtiğim sigaraların tütününü ananın amına sokayım senin birader. Ananın amına sigara izmariti basayım. Ananın amına sigara izmariti basayım. Ananın amına, ananın amına nargile külü basayım. Nargile közü basayım ananın amına. Nargile közü basayım. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. 14 yaşında amına koyayım. Hayatında amcık görmemiş sikeyim kalkayım diyor ya. İbneye bak. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gelişimini tamamlamamış yaratık amına koyayım. Anasını bacısını siktimin evladı. Orospu çocuğu seni. Karın kızın ırzını sikeyim. Sesini soluğunu sikeyim.
Yarrağımı alsana ya. Yarrağımı alsana ya.
Sesini soluğunu sikeyim seni. Senin babanı sikeyim ben. O prezervatifi takmamış ya.
Yarrağımı alsana.
O prezervatif senin babanın kafasına geçireyim amına koyayım.
Yarrağımı alsana ya.
Babanın da kafasına prezervatif geçireyim. Sonra bir de öyle sikeyim. O babanı da sikeyim.
Yarrağımı alsana ya.
Spike yerleştirildi.
Babanı da sikeyim. Ananı babanı yani ananı bağlayacağım yatağa. Babanı gözünün önünde sikeceğim ananın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarrağımı al lütfen ya.
Tamam mı?
Tertemiz.
Senin ananın gözünün önünde sikeceğim babanı.
Lütfen yarrağımı.